Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün kuzenimle tekrar bir video çekiyorum ama bu sefer takas yapacağız. Bakalım
on dakikalık takas çekeceğiz.
on dakika değil de on iki dakika daha uygun.
Tamam. on iki dakika olur.
Gel o zaman ilk takasımıza başlayalım.
Tamam.
Ama bir kere koyduğunu vermek zorundasın, tamam mı? Ben gözüm kapalı seçeyim.
O zaman takas videosu çek.
Ya da iki kere koyduğunu. Ben gözümüz kapalı yapmayalım ya da dur. Ben sana iki bin yirmi iki peti vereceğim. Ben sana iki bin yirmi iki peti veriyorum.
Başka bir şey koysan.
iki bin yirmi iki peti bu.
Tamam işte ben o petleri sevmiyorum, köpek peti.
Köpek petinden mi? Tamam. Bu arada ben Hello Kitty'ni, Hello Kitty köpeğini verip de e, şey Kuromi kedisi aldım. Tamam, ben sana bu tavşanı veriyorum.
Bunun kedisini. Kuromi kedisini göstersene bir kez.
Tamam.
Tamam onu ver.
Hayır, onu veremem.
Hayır. Ben sana sonra veririm yeniden.
Söz mü?
Hayır o değil.
Söz mü? Güzel pet vereceksin o zaman.
Söz.
Güzel pet vereceksin o zaman. Bu pet ne? Hayır, o pet de güzel değil.
Ne?
Onu istemiyorum. O kötü. O değersiz. Ona ben bunu veririm. iki bin on dokuz peti bunu veririm. Tavşanı tekrar koy, bunu veririm.
Sakın. Şurayı vermem. Panda bir daha çıkamaz bana. Panda çıkamayacağı için sana ne versem.
Sultan Papa... Yok, Sultan Papa'nın değil. Olur. iki bin yirmi iki peti. Bu arada çok güzel.
Hayır. iki bin yirmi pet demedik. Ee, şey dedik. Kuromi. Kedisi.
Bir şey göstereceğim bak. Göstereceğim peti. Bak. Arkasından şey çıkartıyor.
Ne? Tamam. Be, benim birkaç petimde de çıkartıyor.
Kuromi kedisi öyle çıkarmıyor ama.
Sen çıkarmasın. Birkaç günlüğüne Kuromi.
Tavşanı ver, tavşanı.
O zaman sen geri alırsın benim hesabımdan. Kuromi kedisine.
İyi.
Al tamam ya.
Krem kedisi dedik.
Kremi kedisi olmaz.
Bu o zaman bu da olmaz. Şu olur ancak.
Bu arada bu daha değerli. Çok zor çıkarması.
Çünkü ben diğer petlerime veremem. Diğer petlerime iyi bakmalıyım. Zaten geri kalanlarını, geri kalan sultan papağanlarını ben şey yapacağım.
Bekle bir şey yapacağım.
Saklayacağım. Hadi gel azıcık aya gidelim.
Bekle. Hayır hayır. Tek takas yapacağız.
Hayır.
Tek takas yapacağız.
Hayır Ela takas yapmayalım Ela ya.
Ya tek takas yapmak zorundayız. Video fikri öyle.
Arkadaşlar illa bir de öyle olması lazım değil. Pet takas dedik ama azıcık aya gidelim. Güneşe gidelim. Gidelim. Balık tutalım.
Bak yanıma e, sopa aldım ha. Benim sopam da var.
E benim de versin. Benim de versin.
Senin sopan yok. Göster bakalım çantanı. Sopayla elim, elimde geziyorum.
Evet tamam. Niye mi döveceksin?
Yok yok. Lan nereye kadar gittin?
Ben giderim, benim petim hızlıdır. Ben şuradan
Senin petin anca hızlıdır. Senin petin anca hızlıdır. Al hızlı. Ben gidiyorum.
helikopterle mi geliyorsun lan sen?
He?
Bekle. İki dakika bekle Ela.
Tamam. Bir yere gitti. Neyse biz de burada sopayla bekleriz onu. Tamam geldik arkadaşlar. Biz bunu orada sopayla bekleyeceğiz. Şöyle yapın arkadaşlar, bakın bu duruşu alın. Bu duruşla sopanın, sopa da zaten arkaya gidiyor.
Şimdi geldim Ela.
Tamam gel. Güneşe gel seni biz.
Arkadaşlar üç dakikalık gittiğim için üç dakikada sayalım hadi. on beş dakika oynayalım.
Tamam.
PKX'de.
Tamam. Miraç.
Ama güneşe çıkalım ilk gün.
Miraç ben çıktım zaten. Seni bir sürprizle bekliyorum.
Bir sürprizimi tam geliyorum hadi.
<laughs> Ama sakın e, bu sürprizi yapınca oyundan çıkma, tamam mı? Çıkarsan e, konu bozulur.
Burada değilim deme bak. Orada değilim deme.
Ne?
E sen ne bir ben diyorsun?
Ve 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 ve. Arkadaşlar yeni spoiler de bu. Aa, saç çok yakıştı. Yüzde. Ama bunun e, öbür gelen yüzü daha güzel arkadaşlar.
Ya hiç görmüyorsun ya.
Gittim gittim hala gö- Aa, ben seni görüyorum.
Neredesin?
Bu arada bir şey diyeceğim. E, sen sen benim yanıma gelince e, ben de sana o sürpriz yaptığımda sakın oyundan çıkma, çıkarsan e, video fikri bozulur.
Ha, gördüm gördüm seni.
Tekrar söylüyorum.
Ha. Bir sürpriz ne var?
Al.
Hayır.
Neden atladın?
Elinde sopa vardı.
Evet.
<laughs> Beni dövecektin değil mi?
Bir kere vurdum tek. Dönmeyecekti. Bekle, ben arkadaşlarımla sessizce konuşacağım, tamam mı?
Bekle geliyorum tamam ya.
Takipçilerimle. Arkadaşlar farklı odaya gidiyorum. Arkadaşlar bir gün onun kışkırtma videosunu istiyorsanız bu videoya like atın ve kanalıma abone olun. Geldim. Neredesin sen?
Ha.
Hala geliyor musun?
Yürü.
Gel de özür dileyim.
Sen şimdi göreceksin hele.
Niçin ki?
Göreceksin.
Farklı bir şey vereceğim ama bu sefer dövmeyeceğim. Bu sefer oyuncak hediye edeceğim.
Etmezsen.
Ederim. Etmezsem e, şey, Kurami kedisi borcum var sana, tamam mı? Etmezsem o da.
Tamam. Tamam.
Neredesin? Hala geliyor musun? Ha, gördüm.
Şakasına falan değil onu söyleyeyim.
Ne?
Şakasına falan değil onu söyleyeyim.
Elimde ne var bir bak.
Oyuncak.
Al senin olsun.
Nasıl vereceğim?
Hesabına satın alırım bunu.
Nasıl ya?
Hala satılıyor.
Tamam. Son on dakika.
Evet.
on on beş dakika daha.
Bak ben yanımda köpekli balon getirmişim. Uçtu. Dondum. Şimdi de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, neden biliyor musunuz? Çünkü e, kuzenimin bağlantısı sürekli sürekli gidip duruyormuş. Bu yüzden bunun zaten bu takas videosunun ve eğlence videosunun part ikisi gelir. Bu zaten part iki part üç yani. Arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Nereye açtım ya? Hoşça kalın.